Bazı şeyler olmasa da olur ama eğitim olmazsa olmaz.
Olmasa da olur. Olmasa da olur.
Olmasa da olur diyebileceğiniz şeyler varsa, çocuklarımızın anne ya da babaları yanlarında olamasa da aydınlık bir gelecekleri olur. Hadi siz de her ay az çok demeden Darüşşafaka'ya destek olun.
Bu videoda sizlerle Karaağaç Yayınları'nın 2017-2018 eğitim öğretim yılında hazırladığı kitaplardan bahsedeceğiz. Daha doğrusu kitaplar demeyelim, yanlış bir tabir olabilir. YGS, lys adına yaptığı işlerden bahsedeceğim ben. Belki de arasının kitaplarında güncelleme, yeniden düzenleme vardır. Öncelikle elime şu kitabı açtı. YGS Fizik Soru Bankası. Burada bir tek beni korkutan şuydu. Kitabı ilk elime aldığımda. Mehmet Hoca'nın ismi yazmıyordu. Tereddüte kaldım. Acaba eskisi ya da diğer kitapları gibi, daha doğrusu. Şunu da koyayım. Şunları ben çözdüm mezunken. Bu kitaplar kadar kaliteli olacak mı diye aklımda bir soru vardı. Fakat kitabı açacağım direkt. Siz kendiniz karar verin. Hatta çözmeye de çalıştım. Nerede o? Sıvı sorularını falan çözmeye çalıştım. Kuvvet hareket olsun, işte basınç, sıvı kaldırma kuvveti vesaire, onları çözmeye çalıştım. Kitap güzel abi. Kitap çok güzel. Gerçekten hani ön yargıyla yaklaşılmaması gereken bir kitapmış. İçindekileri göstereceğim. Tamamıyla bir YGS kitabı. Hani akarı yok, kokarı yok, fazlaca bir şey yok. Sanki bir deneme çözüyormuş gibi hissiyat verdi bana. Ben bir 6-7 soru bakabildim. Farklı farklı konulardan böyle hani gezdim kitabın içerisinde daha doğrusu. Soru okudum ama okumaktan ziyade birkaç tanesini çözmeye çalıştım. Hah, bak tam çevirdim geldi. Hani öncüllü sorular vermesi tamam. Bak güzel, hani herkes öncül atıyor ama sorun o değil. Soru öncüllerinde verdiği şeyler Daha çok düşünmeye itici şeyler, çözmeye değil de düşünmeye itici şeyler, yoruma itici şeyler olduğu için net bence YGS kitabıdır kendisi. Çözerken de deneme çözüyormuş hissiyatı veriyor ki çok benzeri ya, denemelerde çıkan soruların çok benzeri. Normal bir soru bankası aldığınız elinize önce bir kolay test verir, sonra orta test, zor test diye gider bu. İşte 5 test olsa 2-2-1 yapar mesela. Fakat hocam hani ne yokuşa sürmüş işi, zorlamış öğrenciyi, ne de direkt böyle dümdüz vermiş de böyle hani kolay çözüp çözüp de tik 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 atmalık bir kitap olmamış. Arada bir böyle pürüzler çıkıyor, tepelikler çıkıyor. Öğrenci azıcık zorlanıyor ama tam kıvamında olmuş. Hoşuma gitti. Şimdi bunlar da bu seneye yeni başlanan basımı böyle yenilenmiş kitaplar. İçeriğinde de birkaç değişiklik var. Onlardan bahsedeceğim. Şöyle bakın yine konuları. Konular aynı abicim. Ya bak eski kitap. Konular aynı. Bahsedeceğim şöyle bir şey var. Şimdi hani yan yana koyuyorum. Şimdi şuraya bakalım. Bak buradaki soru de burada. Abi bende eski kitap var, çok fark eder mi? Fark etmez. Ha, çok fark eder mi? Aslında fark edebilir. Şöyle fark eder. Hemen açıyorum. Açı cevaplı sorular artı birkaç kolay soru eklenmiş buna. Ben bu hocamdan isterken bana telefonda söylenen de buydu. Biz kitaplara birkaç tane kolay soru ekledik başlangıçta. Çünkü öğrenci arkadaşlar zorlanıyor dediler. İyi de olmuş bence. Bir zarar gelmez kolay sorunun. Diğer sorular tabii ki duruyor. Üzerine ekstra sorular eklenmiş oldu. Artı kısa cevaplı sorular eklenmiş oldu. Yani daha doğrusu pürüzlerinden arındırılıp yeni eğitim öğretim yılına hazırlanmış oldu. Eksiği var mıdır? İlla ki vardır. Kitap çözüldükçe çıkacaktır ama artısı çoktur bu kitabın ki <laughs> ya bunu ben ilk tanıttığımda da göstermiştim. Hani <laughs> şu olay zaten yetiyor size. Mezuna kalanlar benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Mezuna kalan insanın aklına genelde şu olur. Ya ben şimdi mezuna kaldım. Aileye masraf çıkacak. Evde çalışacağım ama işte bir de özel derse gitsem mi? Ya da özel derse gitmeden bunları nasıl halledebilirim? Çözümlü kaynaklar varmış. Hangi kaynağı alayım? Sınav kazandırtır. Yüksek netlerle kazandırtır. Ama arkadaşlar hani hem bu kitap hem bu kitap. Buradan konu çalışacak adam söylüyorum ben. Ya bak fazla çalışmazsan bu kitaba ya da vakit ayırmazsan üzer bu senin. Elinde patlar. Biraz vakit ayıracaksın. Yavaş yavaş oturta oturta. Çünkü sana soru tipi soru tipi veriyor. Keza bu kitapta da Hoş sorular var. Seni biraz düşündürecek sorular var. Öncüllerden 3-4 öncüllü sorular var. Sen bu bir tanesini yanlış anlarsan yahut yanlış karar verip şıklara gidersen sorular patlamaya başlar ki patlamaya müsait bir kitap. Palmer'in kitabına eşdeğerdir bence, söyleyeyim. Belki de ondan zor sorular vardır burada çünkü güzel hazırlanmış. Ama çözülemeyecek sorular değil. Bunu da söyleyeyim. Hani derece hedefleyen arkadaşlar var. Onlar şey soruyor genelde. Ya bu kitap çok gereksizse almayalım. Hani zorsa gerek yok. Sınavda çıkmaz diyorlar. Onların o muhabbeti biliyorum. Haklılar. Sınavda çıkmayacak soru bu kitapta yok, söyleyeyim. Direkt buradan da çıkar demiyorum ama benzerleridir bunlar. Muhtemelen çıkmış sorular referans alınarak hazırlanmıştır. Gayet de hoşuma gitti. Oh, ben de yoruldum. Yeter. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.